Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar beni çoktan beri tanıyanlar bilir. Ben çocukluğumdan beri İsviçre'deyim. Ömrüm burada geçti. Burada okula gittim. Mesleğimi burada yaptım. Başımdan çok şeyler geçti. Çok şeyler gördüm. Çok şeyler duydum. Çok şeyler yaşadım. Kendim yaşadım. Yalnız e, bu şimdi size e, açıklayacağım, açıklayacağım e, haber arkadaşlar beni şahsen biraz şok etti, korkuttu. E, böyle bir haber şimdiye kadar, bu yaşıma kadar ben duymadım. Ne e, duydum, şöyle duydum. Herhangi birisi büyük bir suç işlerse, arabayla efendime söyleyeyim giderken birisini öldürürse, aşırı hız yaparsa arabayla, alkollü kullanırsa birini öldürürse veyahut da e, silah çekip birini e, öldürürse, e, böyle e, olaylardan, böyle suç işlemelerden sonra tabii ki İsviçre e, sizi ilk önce hapishaneye atıyor. Ondan sonra da diyor ki on sene İsviçre'den çıkman lazım, on sene, on beş sene sana bir müddet veriyor, bir zaman veriyor. Diyor ki İsviçre'ye giremezsin diyor. Yalnız bu gelen haber e, gerçekten e, beni biraz e, değil çok şaşırttı, şok geçirdim. E, tabii kendimiz de burada e, tamam ben İsviçre pasaportuna sahip olsam bile e, arkadaşlar İsviçre pasaportu bana verilmiş ve bu da geri alınabilir. Bunu da yan bilgi olarak vereyim ve şimdiye kadar e, İsviçre bunu da yaptı. E, vermiş oldukları İsviçre pasaportunu büyük bir suç işleyen e, insandan geri aldılar arkadaşlar. Yani İsviçre e, vatandaşlığından attılar. Şimdi gelelim e, şimdiki haberimize. <clears throat> Haberimi e, Post gazetesinden e, okudum. Post gazetesi görevlilerine teşekkür ediyorum bu haber için. Türk kadın kırk yıl sonra İsviçre'den sınır dışı edildi. Türk kadın kırk yıl sonra. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Bin, şimdi müsaade ederseniz size bu haberi okumak istiyorum. bin dokuz yüz seksen üçten bu yana İsviçre'de yaşayan Türk bir kadın entegrasyon eksikliği nedeniyle ülkeden sınır dışı ediliyor. Federal mahkeme buna karar verdi. İsviçre Solothurn şehri, bizim şirketin olduğu şehir, Solothurn kantonunda bizim şirket. bin dokuz yüz seksen üç yılında kırk yıl önce İsviçre'ye gelerek yerleşen ve şimdi elli dokuz yaşında olan Türk vatandaşı kadın federal mahkeme kararı ile yeterli derecede entegre olamadı gerekçesi ile İsviçre'yi terk etmek zorunda. Solothurner gazetesi federal mahkeme kararını dayandırdığı haberine göre Türk vatandaşı olan bir anne ve büyük anne kırk yılı aşkın bir sürenin ardından ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor.
elli dokuz yaşında olan anne ve büyük anne olan Türk kadını artık büyümüş olan çocuklarının bakımının en başından beri üstlenmiştir. Eşi iki bin altı yılında kendisinden ayrılmış ve boşanma iki bin on bir yılında Türkiye'de gerçekleşmiş. Ayrılığın ardından eski eşi nafaka katkı payını ödemeyi reddetti ve kendisi öncelikle sosyal yardımla geçindi. Mart iki bin altıdan Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar bu miktar üç yüz elli bir bin beş yüz kırk altı frank civarındaydı. Büyük para. Türk kadına İsviçre'de oturma izni ilk olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında verilmiş ve daha sonra her beş yılda bir en son Temmuz iki bin yirmiye kadar uzatılmış. Yani arkadaşlar demek oluyor ki e, İsviçre pasaportu yok. Sırf bir yabancı e, e, vatandaş olarak kalma izni var. Her beş senede bir uzalt, uzatıyorlar. E, Solothurn Kantonu Göçmen Bürosu beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihli bir genelge ile oturum iznini iptal ederek hakları var. Kadını İsviçre'den sınır dışı etme kararı aldı. Solothurn İdare Mahkemesi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte bu karara yapılan itirazı reddederek kadının ülkeyi terk etmesi yönünde karar verdi. Şikayetçi olan kadın daha sonra federal mahkemeye başvurdu. Tabii ki hakkı e, başvurabilir ve vurduğu da doğru zaten. Ee, arkadaşlar başlamadan evvel dedim ben biraz şok oldum. Daha halen inanamıyorum. Haberi size devam ediyorum e, okumaya. Zayıf entegrasyon. Yani konu, konu bu. Entegrasyon yapmamış hanımefendi. İsviçre'nin en yüksek mahkemesi olan Federal Mahkeme şikayeti asılsız olduğu gerekçesiyle reddetti. Mahkeme kararında Türk kadının İsviçre'de uzun süre yaşamasına rağmen yerel koşullara başarılı bir entegrasyondan söz edilemeyeceği konusundan bahsetti. Mahkeme kadının İsviçre'ye gelişinden bu yana yaklaşık on yedi yıl boyunca eski kocasının, yetişkin çocuklarının ve hepsinden önemlisi devletin desteğine güvendi. Ve hiçbir zaman iş bulmaya ya da bakımdan kopmaya çalışmadı. Şikayetçinin hali hazırda büyük bir miktarda sosyal yardım parası almış olması nedeniyle alt mahkeme yerleşme izninin iptal edilmesinde önemli bir kamu yararının bulunduğu haklı olarak varsaydı. Federal Mahkeme İsviçre'de kırk yıl yaşadıktan sonra şikayetçinin kendi ülkesine yeniden entegre olması kesinlikle kolay olmayacak diye itirafta bulundu. Bununla birlikte kadının itirazlarına rağmen Türkiye'ye dönüşünün makul olacağına inanıyor. Mahkeme Türk kadının yetişkin olana kadar Türkiye'de yaşamış, her seferinde tatil için geri dönmüş ve bu nedenle dilsel ve kültürel açıdan açıdan hala kendi ülkesine bağlı olduğundan bahsediyor. İsviçre'deki yetişkin çocukları ve torunlar, torunlarıyla ilişkilerini düzenli tatil ziyaretleri ve elektronik iletişim araçları aracılığıyla sürdürebilir olacağı vurgulandı.
Evet arkadaşlar, baştan da e, size söyledim, ben e, şahsen bu haberi okuyunca biraz şok oldum. Şimdi e, İsviçre diyor ki sen diyor hiç çaba göstermedin. Hep e, ülkenin parasından e, yararlanıp yaşadın. Tabii ki e, sosyal e, yardımları aldı. E, demek oluyor ki e, sağlık sigortasını ülke ödedi ve biraz evvel e, söylediğimiz gibi o miktar para üç yüz elli bir bin beş yüz kırk altı bin e, frank. Onu şimdi Türk parasına çevirirsek, şimdi şu anda e, bu tarihte bugün ayın efendime söyleyeyim yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç e, senesindeyiz. Kursumuz frank otuz iki liradan ne yapmış oluyor? on bir bir milyon iki yüz kırk dokuz bin dört yüz yetmiş iki Türk lirası yapıyor. Yani on bir bir milyondan biraz fazla e, para yardımı almış e, hanımefendi. Ve e, burada en, en önemli konu e, ülkenin demesi, yani sen hiç e, kendin başarı göstermedin. E, ben diyorum ki, Murat Bozdoğan diyor ki arkadaşlar e, haftada bir iki gün çalışsaydı İsviçre o hanımı yurt dışı yapmazdı. Yani e, ne de olsa bir iki gün, yani iki gün çalışsaydı haftada e, gene biraz e, geliri olurdu ve sosyal amttan e, arkadaşlar e, geçimini, e, onların yardımıyla geçimini burada e, ilerletebilirdi. Şimdi tabii ki İsviçre neden bu hanımefendiyi elli dokuz yaşında e, dışarı e, atmak istiyorlar ve atarlar, inanıyorum. E, çünkü altmış dört yaşına geldikten sonra, gelecek seneden sonra altmış beş yaşına geldikten sonra emekli oluyor. Emekli e, parasını almaya başladıktan sonra zaten e, atsa da atmasa da o karar alındı, emekli parasını almaya başlayınca ondan sonra zaten arkadaşlar e, atamazlar, zor atarlar. Onun için e, şimdi tabii ki çabuk çabuk e, Türk hanımefendisini e, yurt dışı atmaya e, bakıyorlar ve atarlar, inanırım. Yalnız böyle bu konuda e, birisi entegrasyon yapmadığı için, çaba göstermediği için yurt dışı yapmaları, bunu ben ilk sefer duyuyorum. Şimdiye kadar hatta e, tanıdığım insanları e, yani uzaktan tanıdığım insanları bir suç işledikleri için bir e, genç vardı, çok aşırı araba kullandı, yakalandı, e, tekrar çok hızlı araba kullandı, bu sefer ehliyetsiz kullandı, tekrar yakalandı. Ondan sonra efendime söyleyeyim üçüncü seferinde tekrar ehliyetsiz kullandı, kaza yaptı, zarar yaptı, e, kanında alkol çıktı, esrar çıktı. E, o e, arkadaşımıza, kendisi Türk değildi. Yalnız bunu söyleyeyim yan bilgi olarak, başka bir vatandaştı. E, Avrupa'nın başka yerinden geliyordu. Ona da e, tabii ki <coughs> ilk önce hapis cezası verdiler. Hapisten e, çıktıktan sonra da on beş sene, tam on beş sene e, İsviçre'ye girme yasağı verdiler. Yani on beş sene sonra gelip de burada hemen oturma hakkı, e, çalışma hakkı da yok. on beş sene sonra e, birisinden evlenirse filan, öyle yoldan gelebilirse gelebilir. Ama tabii ki on beş sene sonra da <coughs> gelmesi değer mi değmez mi bilmiyorum. Her neyse, konuya geri dönelim. Ee, bu e, hanım için bu karar alınmış ve e, biraz evvel de duyduğunuz gibi e, en büyük mahkeme, federal mahkeme e, İsviçre'de, bundan üstünü yok arkadaşlar. E, bundan daha üstün mahkemeye e, gidecek olursa e, Avrupa'nın büyük mahkemesi var. Oraya e, başvurması lazım. Ama zannederim orada da büyük bir e, şansı olmaz. Arkadaşlar görüyoruz, e, biz burada gurbetteyiz. E, istersek kırk sene olalım, gene e, bizi dışarı atma e, hakları var, yolları var. E, onun için e, elimizden geldiği kadar ayak uydurmaya bakalım diyorum. Hanımefendiye geçmiş olsun diyorum buradan. Ee, İnşallah en yakın zamanda Türkiye'ye yerleştirdikten sonra orada da e, güzel bir yaşam e, e, devam etmeye başlar diyorum. Arkadaşlar hepinize buradan kucak dolusu selamlar. E, vaktinizi daha fazla almak istemiyorum. Bugün gene burada tekrar bayram, e, Noel bayramın ikinci günü. Bugün kaçıydı ya? yirmi altısıydı. Evet, yirmi beş bir, yirmi altısı ikinci günü. Hepinize tekrar kucak dolusu selamlar. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.